InsurTech uygulamalarının dünyada hızla ilerlediğini görüyoruz. Avrupa'da 2025 yılında InsurTech harcamalarının 5 milyar euro daha artaraktan 20 milyar eurodan 25 milyar euroya çıkacağı öngörülüyor. Evet, geleneksel sigorta satış kaynakları, acenteler, brokerlar evet kuşkusuz üretimlerine devam edecekler. Bununla beraber dünya hızla teknolojik sigortacılığa ve InsurTech'e evriliyor. İşte bu aşamada geleneksel sigorta satış kaynaklarının yapabileceği en önemli konulardan biri sosyal medyaya daha fazla ağırlık vermek. Dijital sigortacılıkta gerek reklam gerek satış için kendi başarı hikayelerini üretebilecekleri programlara, yapay zekaya yatırım yapmaları. Evet, hangi büyüklükte olursa olsun her geleneksel satış kaynağının, acentenin, şubenin ya da bir üst segmentte üretim yapan brokerların mutlaka dijital sigortacılığa, InsurTech'e ve sosyal medyaya yatırım yapabileceğini hatırlatıyoruz. Geç kalmadan bu yatırımlar amaçlara ulaşması için kuşkusuz çok değerli olacaktır.